Şu anda tabii ki Trump yönetiminin Suriye politikası ve Trump'ın şu anda Türkiye'ye bakışı, iktidara geldiğinden bu yana Erdoğan'la ve Türkiye ile ilgili hiçbir negatif cümle kurmamış olması meselesi bile tabii ki yani bu hakkı verilmemesi gereken bir durum değil. Yani Amerika'nın her türlü bildiğimiz yanına rağmen bunları söylüyorum. Elbette bunlar kıymetli, kıymetsiz demiyorum. Ama görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu müesses politikaları çok da fazla değişmiyor. <clears throat> Şimdi burada tabii bir yandan da işte bu Pierre Bourdieu'nun çok güzel bir sözü var yani devletle ilgili. Ne diyor devlet için? Devlet diyor hukuksal bir kurgudur. Dolayısıyla soyut bir şeydir devlet dediğiniz şey aslında. Yani biz devletleri hukuk metinleriyle kurarız değil mi? Aslında o devlet yıkılıp başka bir devlet ortaya çıktığında onu kuran da yine bir metinler yığınıdır değil mi? Hukuksal metinler yığınıdır. O yüzden de devlet bir hukuk inşası üzerine oturan bir yapıdır. Hatta belki buradandır ki Osmanlı İmparatorluğu'nda bizim değil mi daire-i adalet dediğimiz, yani o yüzdendir ki devletin en temel yapı taşı hukuk, adalettir. Dolayısıyla o hukuk çöktüğü zaman devlet çöker ya, adalet çöktüğünde devlet çöker ya, işte o tam da bu Pierre Bourdieu'nun tanımlamasında olduğu gibidir. Yani madem ki bu devlet bir hukuk inşası üzerine kuruludur, madem ki bir hukuksal kurgudur, soyut anlamda hukukun soyut bir zeminde maddelerle kurduğu bir yapıdır. Onun inşası ve yaşaması da hukukla ve adaletle olabilir değil mi?